Atasözlerinde söz uçar,
Ay, uzağa.
söz kulağa, yazı uzağa demişiz. Neden böyle demişiz? Çünkü arkadaşlar bizim Türkçemizde, bizim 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 tarihimizde sözlü edebiyat çok öne çıkar. Ne yazık ki yazıya geç geçmişiz. Yazıya geç geçmişiz. Mesela bizim Türk şiirinin klasiği sayılabilecek Yunus Emre'nin şiirleri bile sözlü edebiyattır, ulanmıştır, gelmiştir. Binlerce şiir, onun içinde başka Yunuslar da girmiştir. Ee, belki öylesi de güzel olmuştur ama keşke yazılı edebiyatımız olsa. Neden? Söz söylüyoruz, ne oluyor? Uçuyor. Ben şimdi size gelip bunu bir hafta anlatsam ne olur?
Söz uçar yazı kalır.
Uçar gider. Yani aklımızda kalanlarla yetinmek zorundayız. Ama elinizin altında bu bir başvuru kitabı olarak kalırsa, yahut da bunu siz okuyorsunuz şimdi, iki sene sonra kardeşiniz okuyacak. Yani o zaman ne oluyor? Yazı, kalı, yazı kalıcı oluyor. Efendim arkadaşım, şimdi sıra sana gelecek.
Ben bir şey soracağım. Hani dediniz ya, e, iyi yazmak için hayallerimizin olması lazım, ileriye dönük.
Buyurun. O da, yani birçok şeyin içerisinde o da. Bir tek şeyi çıkıp cımbızla çıkarırsak yanılırız. Ha.
E, diğerleri de önemli de ben bu konuda bir soru sormak istiyorum. Ben çok hayal hocam ama yazım güzel değil yani.
Öyle şey yok. Yani e, şimdi ben de her zaman güzel yazmıyorum. Biraz önce bir şey dedim, atmasını öğrenin. Yazıyorsun niye? Değil mi? Ya bu olur diyorsun. Hayır. Ondan daha iyisine ulaşmaya çalış.
Benim arada da cevap verebilir miyim?
O zaman başarılı olacaksın. Anlıyor musun? Yani yazdığını hemen beğenme. Geliyorum çocuklar. Öğretmenim beni uyarın zaman olarak. Evet. Evet. Efendim, evet şöyle bakalım.
Hayır. Geçelim.
Tabii, tabii. Yani bu kitabı evimde yazdım. Ee, ama e, Manisa'nın Salihli ilçesinde oturuyorum ben. Orada evimde yazdım. Günde aşağı yukarı ortalama altı yedi saat çalıştım. Ee, bir seneye aşkın e, süre. Fakat haklısın. Romanlarımı, benim birçok da romanım var. Ama yetişkinler için. Romanlarımı evin dışında yazdım. Bir oda tuttum. Bir sene orada yaşadım. Yani yaşadım dediğim aynı işe gider gibi sabah gidiyordum, akşam geliyordum.
Hocam bir şey ay.
Orada yazdım. Haklısın, güzel bir soruydu.
Evde babam
Tamam. Adın ne senin? Remzi, tamam Remzi. Teşekkür ederim. İyi bir soruydu. Arkadaşım,
Biz bir kitap yazmaya kalksak en çok e, hangi konudan yazsak daha güzel olur kitabımız?
Kapıyı kapat. Vallahi güneşin altında o kadar çok şey var ki, o kadar çok konu var ki. Bunu, bunu sana hayat söyleyecektir. Gözlemleyeceksin, göreceksin, dinleyeceksin, duyacaksın, bakacaksın, göreceksin. Hayat bunu söyleyecek sana ve seveceksin o konuyu. O konuda benim söyleyeceğim. Ha ama bak, diyelim ki, diyelim ki senin yazmış olduğun hikayende söz, marangozlukla ilgili bir konu var. Ha, bu konuda araştırma yapacaksın. Öğreneceksin. Eğer yapmak, mesela benim bir romanımda, romanımın bir bölümü teknede geçiyordu. Teknede, yani büyük bir tekne, yirmi metrelik bir teknede geçiyordu. Yelkenli ve motorlu. Ben bunu yazabilmem için gittim bir hafta bir kaptandan kurs gördüm. Neden? Gemicilik terimlerini öğrenmem gerekiyor. Yani ön hazırlık şart. Arkadaşım. Arkadaşım.
E, hiç keşke şununla ilgili bir kitap yazsaydım dediğiniz oldu mu?
Oo, her gün söylüyorum onu. Hırs var ya böyle, istek var ya. Her gün söylüyorum işte şunu da yazayım, şunu da yazayım. Bir sürü dosyalarımda dolu şeyler var. Ama insan ömrü de o kadar da uzun değil işte. Elimizden geldiği kadar yok. Ama güzel bir uğraş. Geçmez mi hiç? Arkadaşınız güzel bir soru sordu. Yazarlar kitabını, dosyasını diyelim. Dosyasını hazırladıktan sonra denetimden geçiyor mu? Yayın, yayıncılık aleminde editörlük diye bir kurum vardır. Dosyayı verirsiniz siz yayın evine. Bir editörünüz olur. Benim şu andaki editörüm Ayşegül Hanım, e, İzmir'de. O editör okur, düşüncelerini söyler. Yani siz kendi dosyanızda birçok şeyi göremeyebilirsiniz. Hataları göremeyebilirsiniz. Mübayinet olabilir.